Mehmet Tezkan, on iki Mayıs iki bin yirmi beş, Halk T V nokta com nokta t r. Rümeysa'ya özgürlük, Elisa'ya kodes. Rümeysa'ya özgürlük, Elisa'ya kodes. Rümeysa Öztürk, Amerika'nın Massachusetts eyaletinde yaşıyor. Doktora öğrencisi. İsrail'i eleştiren, Filistin'i savunan gösteriye katılıyor. Bu konuda bir de makale yazıyor. Arkadaşlarıyla dolaşırken iki polis koluna giriyor, gözaltı. Elisa Ayık, Belçika'da fotoğrafçılık okuyor. Ailesini görmeye İstanbul'a geldi. Kadıköy dayanışma sahnesinde eline aldığı Diktatör Erdoğan yazılı pankartla resim çektiriyor. Polisler evine gidiyor, gözaltı. Rümeysa altı hafta cezaevinde kaldı, mahkeme serbest bıraktı, özgürlüğüne kavuştu. Elisa beş haftadır cezaevinde. Bizim Adalet Bakanı Tunç, Rümeysa'nın tutuklanmasını kabul edilemez buldu. Tahliye edilip özgürlüğüne kavuşunca kamu vicdanı rahatladı dedi. Temel insan hakları ve ifade özgürlüğü açısından son derece önemli olduğunu söyledi. Aynı Adalet Bakanı'na Elisa sorulunca duymazdan geldi. Kamu vicdanını dikkate almadı. Temel insan hakları ve ifade özgürlüğü kavramlarını unuttu. Adalet Bakanı Rümeysa için diplomatik ve hukuki anlamda destek olduklarını, Adalet Müşavirliği tarafından duruşmaların bizzat takip edildiğini açıkladı. Aynı Adalet Bakanı böbrek ve kalp hastası olan Elisa için kılını kıpırdatmadı. Ülke dışında olan bitene çifte standart hassasiyeti, tolerans gösterilmeme öfkesi, ülke içinde olan bitene çifte standardın düşman hukukunun daniskası. Elisa'nın durumuna bakalım. Diktatör Erdoğan yazılı pankartla resim çektirdiğini bir polis görüyor, merkeze bildiriyor. Gece yarısı polisler evine gidiyor. Elisa evde yok, arkadaşında kalıyor. Telefonla arıyorlar. Polislere bulunduğu yerin konumunu atıyor. Polisler arkadaşının evinde pijamalarıyla gözaltına alıyor. Hakim de pijamalı Elisa'yı kaçma şüphesiyle tutukluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde adalet arayan Adalet Bakanı nerede? Ne yapıyor? Günde dört defa yargımız bağımsız ve tarafsızdır demeci vermekle meşgul olduğu için bu tür vakaları görmüyor. Erdoğan'a diktatör diyen ilk kişi Elisa değil, daha önce de birçok kişi söyledi. A K P'liler Erdoğan diktatör olsa siz bu sözü söyleyemezdiniz dedi. Haklıydılar. Diktatör tarafından yönetilen ülkede diktatöre diktatör demek büyük suçtur. Başın belaya girer, kodeste çürürsün. Ülkeyi yöneten kişi diktatör değilse ona diktatör demek ağır eleştiridir. Suç değildir. Ayıplar geçersin. Elisa'yı tutuklayan, kodese attıran hakim cahilliğinden mi yoksa saraya yaranmak için mi diktatör yakıştırmasını suç saydı? Bilemiyorum. Ama farkında değil galiba. Kaş yapayım derken göz çıkarıyorlar. Mehmet Tezkan.